Telefonumuzu alalım, bakalım ne soruyor, ne konuşacağız. Alo.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı sabahlar.
Hanımefendi, iyi sabahlar dilerim. Programımıza hoş geldiniz. Buyurunuz.
Hocam benim size bir sorum olacaktı.
Evet.
Kayınvalidem eşim askere gidince, oğlum askerden gelince kurban keseceğim diye adak adıyor.
Tamam.
Geldikten sonra kurbanı kesti. Fakat sadece bir parça verdi dışarıya. O da eşimin amcasına. Şu anda da eşimin sürekli üstünden bir sene geçti. Ya parmağı kırılıyor ya ayağına demir düşüyor. Bu adak kabul olmuş mudur? Olmadıysa da bizim ne yapmamız gerekiyor?
Yani onu yedi mi yedirdi mi? Ne yaptı yani?
Kestiği kurbandan biz yedik aile olarak ve sonra ben dedim ki anne hani böyle olmaması gerekiyor. O da dedi ki ben ailemle yemek için adamıştım kurbanı dedi.
Yani öyle adak olmaz zaten. <clears throat> Adağa harici bir şart koşması mümkün değil.
Evet.
Adağı iptal edecek bir şart koşması mümkün değil. Çünkü adağın kendisinde adanılan şeyin ibadet türünden bir şey olması lazım.
Hı hı.
Oruçtur, efendim sadakadır, kurbandır ve benzeri şeyler verebilir.
Hı hı.
Bunu yaparken de kendisi bundan istifade etmeyecek. Çünkü adak nedir? Fakir adına adanmış olan bir iyiliktir. Bu nedenle de kayınvalideniz yanlış yapmıştır.
Evet.
Ne yapmanız gerekir? Siz şunu yapın. Siz ve eşiniz en azından.
Hı hı.
Çünkü kayınvalidenizin eşinize ondan vermesi doğru değildi. Kendi evladına. Ha, size verebilirdi.
Evet.
Siz alırdınız onu çocuklarınıza dağıtırdınız. Yani sizin elinize geldikten sonra, çünkü size bakmakla yükümlü değil kayınvalideniz.
Hı hı.
İnsanlar birinci usul ve furuğuna bakmakla yükümlüler İlk etapta. Bu nedenle de onlara onu vermesi doğru değildi. Size verdi diyelim. Kaç kilo yediniz? <clears throat> 2 kilo, 3 kilo et yediniz diyelim.
Kayınvalidemle birlikte yaşıyorduk zaten hocam.
Efendim?
Hep birlikte yaşıyorduk zaten. Kayınvalidemlerle birlikte yaşıyorduk biz eşimle beraber.
Yani en azından siz 1-2 kiloluk, 2-3 kiloluk imkanınız olduğu kadarınca parayı fakirlere dağıtırsınız. Kendisi yükümlülüğünüzü azaltmış olursunuz. Kayınvalidenizin maddi durumu iyiyse ona da tavsiyem bir kurban daha kesmesi ve tümünü dışarıda dağıtması gerekir.
Evet, doğru. Haklısınız hocam. Çok sağ olun.
Tamam mı hanımefendi?
Çok teşekkür.
Peki. Allah selamet versin. Teşekkür ediyoruz.